Herkese merhaba arkadaşlar. Özel bir video ile karşınızdayım. Erzurum'un satışları iki yüz elli bini geçmiş durumda. Bu bağımsız bir oyun geliştiricisi için müthiş bir sayı. Bu yolda bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Şimdi çoğunuzun bildiği gibi Erzurum oyunu buraya gelene kadar Twitch yayıncılarının tabiriyle dramalarla dolu bir yoldan geçti. İki buçuk senedir söylenmeyen söz, yazılmayan yazı kalmadı. Ben bu süreçte sessiz kalmayı tercih ettim. Çünkü Jahrein'le yaşadığımız polemik sonrası Jahrein'in arkasında toplanan muhalif kitle beni çok şaşırttı. Hem de düşündürdü. Muhalif kitleden kastım Erzurum oyununa muhalif değil, Recep Tayyip Erdoğan'a muhalif olan, oyun camiası içindeki içerik üreticileri, yayıncılar ve tabii ki onları destekleyen muhalif düşüncedeki oyuncular, izleyiciler vesaire. Oyundaki dini öğelerden dolayı beni etiketleyip marjinal İslamcı, tarikat mensubu gibi formlara sokup bunun karşısında konumlandılar. Şimdi diyeceksiniz ki Pinti Panda da muhalif ama Jahrein karşısında seni savunmuştu. Hayır arkadaşlar, o iş öyle değil. Pinti Panda'nın Erzurum'u savunmasının en büyük motivasyonu Jahrein'le aralarındaki kişisel meseleydi. Belli ki birbirlerine bir süredir kuruluyorlarmış. Erzurum'da onun patlama noktası oldu. Ayrıca bütün muhaliflerin ideolojisi de aynı değil zaten. Sosyalisti var, solcusu var, seküler milliyetçisi var, liberali var, muhafazakarı var. Yani demek istediğim her muhalif Erzurum oyununun yapımcısını siyasi bir taraf gibi görüp buna göre konumlanmayabilir. Ve Erzurum'u sadece bir oyun olarak algılayıp kendi siyasi kimliğini ön plana çıkarmayabilir. Ama şunu söylemeliyim, Erzurum'u ve yapımcısını siyasi bir taraf olarak görüp buna göre konumlanan muhaliflerin sayısı oldukça fazla. Neyse, bu konu hakkında biraz fazla konuştum ama söylemek istediklerimin yarısını bile söyleyemedim daha. Bu çok uzun bir konu. Erzurum'un siyasallaşması hakkında daha söylemek istediğim çok şey var ama bunu sonraya saklayalım. Benim asıl anlatmak istediğim neden iki buçuk yıldır suskun kaldığımdı. Evet, kısacası Erzurum'un siyasallaşması yüzünden suskun kaldım ve bu duruma çok şaşırdım. Yoksa siyasal kimliği yayıncı kimliğinin önüne geçen ve bu yüzden Erzurum'a saldıran bazı ünlü yayıncıların bütün eleştirilerine tek tek verecek cevabım var. Artık ufak ufak cevap vermeye başlıyorum. Çünkü gördüm ki suskun kaldıkça her iftirayı yakıştırmayı kabul ediyormuşum gibi bir algı oluşuyor. Evet, şimdi baş kahramandan başlayalım. Jahrein.
Jahrein kankam galiba geçen sene bir açıklama yapmış. En sevdiğim dramam Erzurum'du diye. Yani eyvallah kanka, sevinsem mi üzülsem mi bilemedim ama kendisi milyonlarca açıklama yaptığı için, benim de sadece üç beş cümle açıklamam olduğu için herhalde bunun bir zafer olduğunu düşünüyor. Eyvallah, düşünebilir de, bir itirazım yok. Ama ben daha konuşmaya başlamadım kanka. Demişsin ki Erzurum'un yapımcısı beni dinsizlikle suçlamıştı. Şimdi öncelikle dinsizlik bir suç değildir. Türk Ceza Kanunu'na göre dinsiz olmanın cezai olarak bir karşılığı da yok. O yüzden ortada bir suçlama da yok. Ben sadece durum tespiti yaptım. Ben senin ateist olduğunu düşünüyordum ama daha sonra kendi beyanından öğrendim ki deistmişsin. Kur'an-ı Kerim'i üç kere okuyup yalayıp yuttum diye kendini savunurken neden açıklamadın dinsiz olduğunu kanka? Bilmeyenler için söyleyeyim, deizm inancı bütün peygamberleri ve dinleri inkar eder. Sadece yaratıcının varlığına inanılır. Dinleri inkar ettikleri için doğal olarak dinsizdirler. E kanka, dinsizmişsin işte. Haklı çıkmışım. Niye bunu bak, bakın ben Müslümanım ama bu adam beni dinsizlikle suçluyor gibi bir cümleyle pazarladın ki insanları? Ayrıca oradaki amaç senin din inancın falan değildi. Amaç senin canını yakmaktı. Çünkü sen Erzurum'u iade ederken bu adama beş kuruş bile kazandırmak istemiyorum dedim ve bu benim çok canımı yakmıştı. Günlerce ağladım, uyuyamadım. Yani çok kötü günler geçirmiştim. Yani sonuçta uyuşturucu mu satıyoruz? Yasa dışı bir iş mi yapıyoruz? Binlerce kişinin izlediği bir yayında böyle bir cümle kurulur mu? Yani böyle düşünüyor olsam bile bunu dile getirmemelisin bence. Senin gibi tecrübeli bir yayıncıya hiç yakışmayan bir hareket bu. Kemal Kılıçdaroğlu sana hakaret davası açmış. Canlı yayında konuk ettiğin bir siyasetçiyle davalık olma noktasına geldiğine üzüldüm kanka. Bu sözlerimde son derece samimiyim, dalga geçmiyorum. Birazdan bu davayla ilgili söyleyeceklerimde de son derece objektif ve ciddi olacağımdan şüphen olmasın. Nasıl objektif olunur herkese göstermek istiyorum ders niteliğinde. Öncelikle yayınından izlediğim kadarıyla beş tanımlama üzerinde durulmuş sanırım, hakaret olduğu iddia edilen. İzin verirsen bu kelimelerle ilgili objektif yorumumu yapacağım. İlk tanımlama leblebi kafalı. Kanka bu çok ustaca hazırlanmış bir kelime oyununa benziyor. Leblebi kafalı, yani nohut beyinli, kuş beyinli, beyinsiz anlamlarına da gelebilir. Bu yönden bakınca bir hakaret gibi gözüküyor. Ama tabii ki hakimin kanaati daha önemli. Yani burada senin açıklaman, ya sana bunu açık, açıklamasını soracaklar ne demek istedin diye. Bence burada iş sende bitiyor gibi geliyor.
İkinci tanımlama tuvalet terliği. Tuvalet terliği mikropludur. Sen bir pisliksin anlamı da çıkar. Sen bizi pisliklere karşı koruyorsun anlamı da çıkabilir. Yine hakimin kanaatine kalmış bir karar. Üçüncü kelime pişmiş kelle ya da pişmiş kelle gibi gülmek. Buradan bir şey çıkmaz sanmıyorum. Dördüncü tanımlama demans hastası. Burada kararsız kaldım. Yani Kemal Kılıçdaroğlu hasta değilse bile sanki hakaret değilmiş gibi geliyor bana. Hakaret de olabilir, emin değilim. Beşinci tanımlama şerefsizler. İşte bence en önemlisi bu. Çünkü bu kelime yüzünden mahkemelerden ceza almış binlerce örnek olabilir. Fotoğrafta üç kişi vardı diyorsun. Kemal Kılıçdaroğlu'nu kastetmedim, üzerine niye alındı bilmiyorum diyorsun. Şimdi kanka burada şöyle bir sıkıntı var. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu'nu kastetmiyorsan fotoğraftaki diğer iki kişiyi kastettiğini kendi beyanında kabul etmiş oluyorsun. Yani Kılıçdaroğlu'nu kastetmediğin için bu davadan yırtsan bile fotoğraftaki diğer iki kişi sana dava açarsa kazanmaları neredeyse kesinleşir. Çünkü şerefsiz kelimesi bir hakarettir ve bu kelimeyi o iki kişiye söylediğini kendi ağzınla itiraf ettin ilk davada. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gitmeni önermem, kaybetmen durumunda. Çünkü Türk Ceza Kanunu'nda açıkça hakaret kabul edilen şerefsiz kelimesi ve bunun yüzünden ceza almış binlerce emsal varken Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden sonuç alabileceğini tahmin etmiyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ilgili ülkenin kanunlarına ve emsallerine bakar. Yine de sen bilirsin. Paran senin paran yani kanka. Evet, ciddi konuları bitirdiysek daha gevşek konulara geçebiliriz. Şimdi efendim, Atom adında bir yayıncı, içerik üreticisi var. Bilmem duydunuz mu hiç? Bu Atom kardeş Erzurum'la ilgili birkaç içerik yaptı daha önce. Kendisi mizahı seven bir kardeşimiz, lafımız yok. Kaliteli mizahı ben de severim. Ancak Erzurum'la ilgili son yaptığı içerikte Erzurum'dan ne kadar para kazandığımı kuruşuna kadar hesaplamış. Buna cevap vermem lazım çünkü verdiği bilgilerin hepsi yanlış. Satış rakamından tutun net gelir, inceleme yazanların katsayısı otuza bir şeklinde bir ortalama öngörmüş. Hepsi yanlış. E, bu video dört ay önce yapılmış. dört ay önce Erzurum'un satış adedi yetmiş sekiz bin değil iki yüz otuz bindi. İnceleme yazanların otuz katı satın almıştır gibi sabit bir sayı kesinlikle söz konusu değil. Bu katsayı her oyuna göre farklılık gösterir. Benim Steam'de altı oyunum var mesela ve bu katsayı hepsinde farklı. Mesela Tuhaf Deprem oyunumda bu katsayı iki yüz yirmi iki, Erzurum'da yetmiş beş, Sevgilim Olur Musun oyununda yüz iki. Yani gördüğünüz gibi her oyunda farklı bir katsayı çıkmıyor, çıkıyor ortaya.
Atom kardeşin Steam'de hiçbir oyun olmadığı için bunu bilmiyor olabilir. Mazur görmek lazım. Yani sakın Steam'deki diğer oyunların da otuz katsayısı üzerinden satış adetlerini bulmaya çalışmayın. Çok büyük yanılgıya düşersiniz. Bu katsayı öngörülemez bir katsayıdır ve her oyun için farklıdır. Son olarak gelelim kazandığım net gelire. Aa, bir dakika bir dakika. Gelire geçmeden önce bu Atom kardeş hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Daha doğrusu birkaç soru sormak istiyorum. Böylesine yanlış bilgilerle dolu bir videoyu hazırlamaktaki amacın neydi Atom? Bana neden ulaşmayı tercih etmedin? Ben ulaşılmaz biri değilim. Bana ulaşıp cevap alamasam bile Erzurum'un yapımcısına sordum, cevap alamadım. O yüzden kendi tahminlerimi yapıyorum diye açıklayabilirdin. Yani amacın gerçekten ne olduğunu anlamadım. Yani düşman mıyız? İkinci olarak sormak istediğim, oyun yapımcısı olduğunu iddia ediyorsun. İki buçuk sene önce Erzurum çıktığında Book of Yarak adında bir oyun üzerinde çalışıyordun. Ne oldu oyuna? Bitti mi? Bütün dijital platformlarda araştırdım ama bulamadım. İptal mi oldu? Yoksa Erzurum'la ilgili içerik yapmaktan vakit mi bulamadın? Anlıyorum, Erzurum'la dalga geçtiğin için muhalifler tarafından seviliyorsun. Takipçilerin de seni seviyor. Bu yüzden kimse bu sana bu soruyu sormuyor olabilir. Ben soruyorum. Book of Yarrak oyununa ne oldu? Yapım aşamasında ise ne zaman tamamlanır? Sahura kadar mı yoksa yirmi üç Nisan'a kadar mı? Evet, şimdi gelelim kazandığım net gelire. Jahrein Atom'un bu videosunu izlerken afiyet olsun abime diyerek zevke geliyordu. Ben de Jahrein'i izlerken aklıma bir fikir geldi. İki buçuk yılda Erzurum'dan kazandığım net geliri belgesiyle birlikte Jahrein'in canlı yayınında açıklamak istiyorum. Ama bir şartım var. Jahrein de son bir yıllık net gelirini sponsorluklar da dahil açıklayacak. Bakalım kime ne kadar afiyet olmuş. Bakalım Jahrein söz konusu kendi geliri olunca ne kadar cüretkar olabiliyor. Ne dersin kanka, açıklayabilir misin canlı yayında? Her şeyi medenice tartışabiliriz. Her konuda konuşmaya varım. Küfür, hakaret olmayacağından emin olabilirsin. Yani bu yayından çok drama çıkar. Bence bu fırsatı kaçırma derim. Ne diyorsun kanka? Net gelirlerimizi açıklayacağımız tarihi bir yayına var mısın, yok musun?